Ama maalesef bugün umudum o günden az. Kızımla hep bunu konuşuyorum. Bugün
Başvuran arkadaşlarımız var. Sanıyorum bu tür bağımsız kurultay delegesi olmak adına başvuranlar da olabilecek. Bunun için
Üç tane aday arkadaş yarışıyoruz. Çok demokratik bir şekilde, çok coşkulu bir şekilde bir seçim geçiriyoruz. Yani herkes birbirine karşı saygılı. Herkes ne demek istediğini söylemesi için rahatlıkla konuşabilir. Çok güzel bir seçim geçiriyoruz. Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Kaybeden bir arkadaşımız olmayacak. Hangisi kazanırsa arkadaşımız hep beraber o seçilen il başkanı ve yönetim kurulu üyeleriyle beraber partimizin büyümesi için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Şimdi ben kendi yönetim kurulu üyelerimi Adıyaman'ı böyle kucaklayabilecek bir şekilde, yani her kesimi kucaklayacak bir şekilde yönetim kurulu hazırladım. Kurultay delegelerini hazırladım. E, bu çalışmalarım zaten bu fazla işin yabancısı değiliz, acemisi değiliz. E, her kesimle, özellikle e, merkezdeki arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımıza devam edeceğiz. Partimizin büyümesi için elimizden ne gelirse yapacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye çok partili sistemi getirerek aslında demokrasinin bir mihenk taşı olduğunun en açık göstergesidir. Bunu bu şekilde göstermiştir. Türkiye genelinde bugün ilk kongrelerimiz oluyor. Bütün kongrelerimizin hemen hemen tamamında da adaylar birbirleriyle yarışıyor, yarışıyorlar. E, dolayısıyla demokrasiyi içselleştirmenin gerektirdiği, getirdiği bir güzellik olarak değerlendiriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongreleri demokrasi şölenidir. Biz böyle değerlendiriyoruz. Genel merkezin hiçbir şekilde müdahalesi olmadan delegenin kendi özgür iradesiyle yapacağı seçimde seçecek olan başkanlığı, yönetim kurulu, kurultay delegeleri şekillenecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adıyaman'daki ve Türkiye'deki şeması şekillenecek. Bölgemizde, özellikle bölgemizde bir ateş çemberi varken e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü bir iradeye, güçlü bir e, il ve ilçe örgütlerine ihtiyaç olduğu çok net bir şekilde görülmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman'da son süreçte ciddi anlamda kan kaybetmiştir. Dilerim ki bu kongre Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adıyaman'da yeniden dirilişinin, yeniden büyümenin e, bir yapısına dönüşür. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adıyaman Kongresi'nin üç adayının da birbirinden değerli insanlardan oluştuğunu görüyoruz. Bütün aday arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. E, Cumhuriyet Halk Partisi kongreleri e, eskiden biliyorsunuz e, kavgalarıyla meşhurdu. Ama şimdi herkesin gördüğü gibi tam bir demokrasi e, şöleni içerisinde geçiyor. Bütün adaylar birbiriyle birlikte kucaklaşarak, delegeler kucaklaşarak farklı listeleri desteklemelerine rağmen ilçe başkanları birbirleriyle bütünleşerek bir seçim süreci yaşıyoruz.
Ee, hem parti içinde demokrasiyi getirdik, barışı, huzuru getirdik. İnşallah ileriki süreçte Türkiye barışı, huzuru getiren bir siyasal yelpazeyi hep birlikte oluşturacağız.
Bundan sonra peki Adıyaman siyasetini e, C H P olarak nasıl belirleyeceksiniz? Ne gibi çalışmalar olacak?
Yani seçilecek olan yönetim kurullarıyla birlikte kapı kapı gezerek, ev ev dolaşarak, sokak sokak gezerek Cumhuriyet Halk Partisi'ni Adıyaman'da yeniden büyütmenin hesaplarını yapacağız. İç çekişmelere zaman ayırmayacağız. Bütün vatandaşlarımıza bir bir gitmenin, bütün ilçelerimizi gidip gezmenin, bütün vatandaşlarımıza birebir ulaşarak onlara Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülke için ne kadar gerekli olduğunu, bu ülkenin barış ortamına ne kadar gerekli olduğunu anlatacağız. E çünkü ülkemiz çok bir süreç, zor bir süreçten geçiyor. Özellikle, özellikle e, iç ve dış siyasetteki e, yanlış politikalar sebebiyle ülkemiz çok zor bir süreci yaşıyor. Ülkemizin doğusunda sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte hendeklerle toplumu adeta çileden çıkaran bir terör yapılanması var. Buna karşı devletin de biraz da bu anlamda vatandaşı kucaklaması gerekirken bunu biraz körükleyen bir yapısının olması sebebiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu anlamda ne kadar gerekli olduğunu zaten dün kadın milletvekillerimiz de bölgeye giderek bazı değerlendirmelerde bulundular. Ee, biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni hem Adıyaman'da hem Türkiye'de bütün vatandaşlarımıza birebir ulaşarak, bütün örgütlerimizle birebir ulaşarak e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkenin mihenk taşı olduğunu, bu ülkenin vazgeçilmesi olduğunu, bu ülkenin barışında bir sigorta görevi görmesi gerektiğini anlatacağız. Ve inşallah iki bin on dokuz kadrolarında birlikte oluşturarak iki bin on dokuzda yapılacak olan seçimlerde partimizi iktidar yapacak kadroları hep birlikte oluşturacağız.
Evet, teşekkür ederim.
Yani daha düne kadar yapabildiğimiz basın açıklamaları noktasına dair çok büyük sıkıntılar var. Biz her şeyden önce biz halkımızın sorunları noktasında siyaset olarak çözüm üretiyoruz. Çözüm üretmek